Süper Lig devi Fenerbahçe'den ayrılık haberleri peş peşe gelmeye başladı. Son olarak Sarı Lacivertli yönetim, A takımı scout ekibiyle yolların ayrıldığını duyurdu. Fenerbahçe'de 4 ayrılık birden, Sarı Lacivertli kulübün açıklamasına göre scout ekibinde ter alan Barış Alpaslan, Mert Bayhan, Ayberk Ağar ve Suphi Baykam ile yollar ayrıldı. Fenerbahçe'de 4 ayrılık birden, Süper Lig'de 4. sırada yer alıyor. Fenerbahçe, Süper Lig'de oynadığı 8 maç sonrası topladığı 16 puanla 4. sırada yer alıyor. Sarı lacivertliler ligde yoluna namağlup devam ederken, 4 galibiyet ve 4 beraberlik aldı. Teknik direktör Tedesco'nun ise geleceği halen tartışma konusu.